Tarihin en büyük karlılığıyla dünyaya manşet oldu. Algı, iletişim, kim nasıl bir operasyon içerisinde? Veya son dönem yok 10 lira olacak, 15 lira olacak, yok mu arttıran? Ben size söyleyeyim. Kimler söylüyor bunu söyleyeyim mi size? Şimdi salonda Trabzon'da yoktur bu ama eş dosta varsa selamımı iletin diye söylüyorum. Bakın iki kesim söylüyor bunu. Bir, malum siyasi motivasyonla.
Ailen nerede?
Ailem karton topluyor, Esenyurt'ta oturuyoruz.
Esenyurt'ta oturuyorsun. Okuyor musun peki sen?
Evet abla.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
4.
4. sınıfa gidiyorsun. Peki böyle para kazanmak zorunda mısın?
Ablacığım zor durumdayız. Onun için yapıyoruz. Annemin babamın getirdikleriyle evin
Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk mecliste aşırı yoksulluk Türkiye'de sorun olmaktan çıktı. Artık refahı paylaşıyoruz dedi. Muhalefetten rakamlarla tepki geldi.
Türkiye'de yoksulluk uluslararası dokümanlarda da ifade edildiği gibi artık Türkiye için sorun olmaktan kalktı. Biz daha ziyade refahı paylaşmayı önemsiyoruz.
Şimdi insanlar açlıktan köprülere kendini asıyor. Bu kusur AK Parti'nindir, AK Parti hükümetlerinindir. Daha ne söyleyeyim ben?
evin geçimini yapamıyoruz.
Ne aklına geliyor 2015 deyince?
Ya nasıl diyeyim ablacığım? Yani ailemle bir olmak, yani nasıl diyeyim?
Semih, ayakkabı boyacılığı yapıyorsun değil mi?
Evimizin geçimini yani mutlu olmak istiyorum.
Evet abi.
Biz seninle daha önce iki röportajda, sen daha doğrusu röportaj verenlerin yanında durdun. Bizim mikrofonlarımıza konuşmuşluğun da var hatta. Kameralarımıza da göründün. Biz burada vatandaşın gündemini soruyoruz. Sen de bir ayakkabı boyacısın, bir emekçisin. Doğru mu? Küçük yaşta olsan da. Sen nasıl yorumluyorsun vatandaşın gündemini? Gerçek gündem nasıl sence?
Abi zor ya. İşte abi 3 kuruş kazanmak için abi yaptığım şeye bak. Helalinden kazanıyoruz abi en azından.
Sen okumuyor musun?
Okuyorum abi.
Şu an zaten evden eğitim görüyorsun, değil mi? Daha sonra da ayakkabı boyacılığı mı yapıyorsun?
Evet.
Normal şartlarda okul varken hafta sonları mı geliyordun?
Aynen abi. Cumartesi pazar geliyordum.
Evet. Niçin çalışıyorsun peki?
Abi zor durumdayız. O yüzden. İşte elektrik kirası falan var. Zor veriyoruz. Ben de çalışıyorum abi ya. Evde boş duracağıma kadar.
Ailenin durumu mu kötü?
Yani abi ya. Şükürler olsun.
Evet. Kaç kardeşsiniz? Anne baba ne iş yapıyor?
Abi 5 kardeşiz. Babam inşaatçı.
Hı hı.
Usta. Dekorasyon ustası. Annem de ev hanımı.
Evet. Diğer kardeşlerin senden büyük.